Merhaba arkadaşlar, sizlere mükemmel bir tarifimle geliyorum. Bu sefer de kabağı böyle farklı bir şekilde denemenizi rica edeceğim. Efsane bir şey oluyor, bütçeyi de hiç yormuyor. 2 paket vanilya, 2 kaşık tereyağı erittim ben. 1 paket bebek bisküvisi ama petibör bisküvi de olur, rondodan çektim. Birkaç dilim kabak tatlısı fazla pişirmişim. Bu sefer farklı bir tatlı yapacağım. Ve kabuklu fıstık rondodan çektik. Evet arkadaşlar, öncelikle kabaklarımızı eziyoruz. Çok yumuşak olduğu için zaten çatal yeterli oluyor. Bu arada şöyle göstermek istiyorum. Şu kasemi benim çok sevdiğim bir arkadaşım bana hediye aldı. Canım arkadaşım, seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Çok severek kullanıyorum. Çok teşekkür ederim. Öncelikle kabaklarımızı eziyoruz. Çok güzel. İyicene ezdikten sonra hamur yapacağız. Çok güzel bir hamur yapacağız. Bakın çok kolay. Evet. Ben çok güzel ezdim. Şimdi malzemelerimizi birleştirelim. Bisküvimizin içine kabaklarımızı koyuyoruz. Bu arada kasem yeşil. Kocam başta olmak üzere. Yeşil gözlüler. Evet. 2 kaşık tereyağımı döküyorum. Ve 2 paket vanilya. Bakın hiçbir şey yok başka. Bütçeyi hiç yormuyor. Fazla kabak tatlısı yaptıysanız böyle mutlaka deneyin. Efsane bir tatlı. Ben bunları karıştırayım. Hamur yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın çok güzel bir hamur yaptık. Şöyle top top alacağım ben. Birer parça. Şöyle hemen yuvarlanıyor zaten. Şöyle koyacağım. Kesinlikle dolapta dondurmanız lazım. Ben böyle yuvarlayayım. Dolapta donsun. Geliyorum. Donmadan olmaz. Bakın soğuk servis olması gerekiyor. Bu sıcak servis eriyor gibi oluyor. Olmuyor. Soğuk olması şart. Evet arkadaşlar, bakın ben biraz dondurdum. Hemen bulandırıyorum. Zaten yapışıyor üstüne. Biraz büyük çekildiği için biraz zor tuttu. Heh. Evet. Bakın. Bakın. Efsane bir şey oluyor. Bakın size çatalla da göstereyim. Bakın.
Bakın. O kadar güzel ki görebiliyor musunuz bilmiyorum. O kadar efsane bir şey ki siz görmüyorsunuz ama eşim burada götürüyor. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bildirimlerimi de almak isterseniz zil tuşu var. Basarsanız çok sevinirim. İyi ki varsınız. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.